The stake we're going for is about a half a million bucks cash. Only it's a one-shot deal. All or nothing in three minutes after the strike.
Never mind the build-up. Vinny gave us that. You uh, planning on grabbing this dough from a bank?
You might call it that. Only this bank happens to have wheels under it and very few guards.
Sounds like an armored car job. I could be wrong.
Havanın sislisinden, insanların sinsisinden uzak durun umudu esrar sanıp içenlerden. Ve kaçmayın onları harcayan serserilerden. Mutluluğu saklayın lan esrar içen piçlerden. Kardeşim deme onlarda olur bir gün katilin. Kafamı döndürür viski değil senin gözlerin. Bu yüzden her gece sokak köşelerindeyim. Hayallerim gibi her gece ben seni gözlerim. Sönen gözlerim ve biten umutlarım aslında. Öldürdüğüm gömdüğüm ruhumun anısına. İhanetten öldürdüğüm kalbimde ve aklımda. on bir rap yapar pop değil dili keskindir aslında. Azrail'le kavga hayat denen şey işte bu be. Yağmur yağıyor bak kalbimin derinliklerine. Boğuldum ben gözyaşlarım ve hüzünlerimle. Lanet olsun seviyorum seni hem de delicesine. Hayatım gibi izmaritim de söndü bak yine. Bu puslu gözlerimse bir tek ışığı görürdü. O da sen de meleğim güneş gibi söndün. Şimdi yok artık benimle konuşacak yüzün. Ben duygularımı seninle toprağa gömdüm. Kalbinde oluşan yarayı ne de çabuk ördün. Aklımla kalbim savaşır kazanansa gönlüm. Her yıl öldüğüm tarihte benim doğum günüm. Bazen umuttur be ölüm gitme kal be gülüm. Senin gözümle gördüm ya kabullendi gönlüm. Bir gülüşüne ölürüm feda olsun sana ömrüm. Çok çektik hayattan ben hep pislikler gördüm. Bir nefesti be ömrüm ben yaşamadan öldüm. Sen neler gördün bu hayatta sürekli güldün. Sendin katilim söyle beni ne diye öldürdün. Seni sevmek suçtu ben de sevgimi öldürdüm.